Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere özdeşlikleri şekillerle nasıl ifade edeceğimizi göstereceğiz. Birinci özdeşliğimiz A artı B'nin karesi. Yani aslında toplam şeklinde verilmiş olan bir özdeşliğin karesini ben aldığımda şekil yöntemiyle bu işi nasıl yapabilirim? Hemen bu işi şekillerle açıklamaya çalışalım. Bakın aslında karşımızda bir kare olduğunu görüyorsunuz. Karenin kenarlarından bir tanesi A artı B, diğer kenar uzunluğu A artı B. Aslında biz kenarı A artı B uzunluğunda olan bir karenin alanını bu şekilde bulabileceğimizi bulabiliyoruz. Peki biz A artı B'nin karesini parçalara ayırdığımız zaman bu şekilde sağ tarafta dikkat ederseniz parçalara ayırdığımız zaman karşımıza çıkan bazı şekillerin alanlarını da görüyorsunuz. Görüyorsunuz burada bize verilmiş olan bir karemiz vardı. Karemizin alanı da A artı B'nin karesi şeklinde bulunabiliyordu. Aynı zamanda A artı B'nin karesi şeklinde bulunan biz bunları şekillere ayırdıktan sonra A kare büyük kare alanı oluşmakta. Bir tane küçük bir karemiz oluşuyor. Bunun da alanı B kare şeklinde. Bir dikdörtgenimiz var. Alanlar A çarpı B ama iki tane AB olduğu için biz bunu 2AB şeklinde ifade ediyoruz. Ve fark ettiğiniz üzere A artı B'nin karesini sizler A kare artı 2AB artı B kare şeklinde açıyoruz. İşte daha önceden sizlere verilmiş olan açılımın A kare artı 2AB artı B kare olmasının nedeni bu. Aslında burada fark ettiyseniz büyük bir karenin alanı var. Küçük bir karenin alanı var ve iki tane de dikdörtgen alanı. Bu şekilde de kodlayabilirsiniz. Hatta görsellerle kodlamanız bunu çok daha kolay hatırlamanızı sağlayacaktır. Peki başka nelerle karşılaşıyoruz? Karşılaştığımız ikinci özdeşliğimiz farkın karesi. Yani şurada A'dan B çıkarıldıktan sonra karesini ben şekil yöntemiyle nasıl bulabilirim? Bu özdeşliğimizi şekillerle açıklamaya çalışalım. Şimdi öncelikle bir kare alıyoruz. Ama bu sefer aldığımız karemizin bir kenar uzunluğu A kadar olacak. Biz bunu şekillere ayırıyoruz. Bu şekilde sağ tarafta gördüğünüz gibi 4 şekil oluşuyor. 4 şekil oluştuktan sonra bu sefer oluşan şekillerin ayrı ayrı alanlarını hesaplayacağız. Ama tabii ki öncelikle kenar uzunluklarına ihtiyacımız var. Kenar uzunluklarına baktığımız zaman bu tarafta bir A eksi B görüyoruz. Bu kenarda da bir A eksi B görüyoruz. Dolayısıyla buradaki şeklin alanı A eksi B karesi şeklinde elde edilmiş oluyor. Buradaki dikdörtgen incelendiği zaman şu kenar uzunluğunun B kadar, şu kenar uzunluğunun ise A eksi B kadar olduğunu görüyoruz. Buradaki alanı da B çarpı A eksi B şeklinde bulabiliriz. Aynı dikdörtgen bu tarafta mevcut olduğu için B çarpı A eksi B'yi bu dikdörtgenin içine de yazabiliriz. Buradaki kenar uzunluğumuz B'ye B kadar olduğundan dolayı şuradaki alanımız da B kare kadar olacaktır. Şimdi bir sonraki şekilde elde ettiğimiz bu şekillerin alanlarını kullanarak değerlendirmeler yapalım. Biz dedik ki A kare olarak verilmiş olan bir şekli biz şekillere ayırdığımız zaman bu şekilde 4 tane şeklin alanı olarak da ifade edebiliriz. Sen A eksi B'nin karesi artı 2 tane senin B çarpı A eksi B'n vardı. Dikdörtgenleri kastediyoruz. Bir de B kare vardı. Sen bu alanları topladığında A kareyi bulmak zorundasın. Çünkü sonuçta aynı şekli kullanıyorsun. Bu şekilde bir değerlendirme yapabiliriz. Buradan yola çıkarak ilk şeklin alanıyla aynı olduğunu düşündüğümüzden dolayı o zaman buraya ortaya çıkacak olan sonuç tabii ki oradaki cebirsel ifadelerde düzenlemeler yapıldıktan sonra bir daha yazalım düzenlemeleri yapacak şekilde A eksi B'nin karesini artı 2 tane B çarpı A eksi B alana sahip dikdörtgenler artı bir de B karemiz vardı eşittir A kare. Bulmak istediğimiz şey A eksi B'nin karesiydi. O zaman buna dokunmuyoruz. A eksi B'nin karesini olduğu gibi bırakıyoruz. Artı buradaki 2B'yi parantezin içerisindeki ifadelerle çarpıyoruz. 2AB eksi 2B kare artı B kare eşittir A kare şeklinde olacak. Burada düzenlemeler yapıyoruz. Eksi 2B kare ve artı B kare arasında. Bunun sonucunu eksi B kare olarak buluyoruz. 2AB'yi de aynı şekilde dokunmadığımız için aşağıya yazıyoruz. Ve karşı tarafta A kare var. Bir de hiçbir şekilde dokunmadığımız A eksi B'mizin karesi mevcut. Burada A eksi B'nin karesini bizim yalnız bırakmamız gerekiyor. Yani yanımızdaki 2AB'den kurtulmalıyız. 2AB kadar eksiltirseniz her iki tarafı bu durumda sağ tarafa 2AB geçmiş olur. A eksi B kareden kurtulmak için her iki tarafa B kare eklemeniz gerekiyor. Bunu da her iki tarafa ekledik. Bu durumda A eksi B'nin karesini eşittir A kare eksi 2AB artı B kare şeklinde de elde etmiş olacağız. İşte farkın karesinin açılımı bu şekilde elde edilebiliyor diyebiliriz. Peki biz burada iki kare farkı özdeşliğini modelle göstermek istediğimiz zaman bu işlemi nasıl yapacağız? Hemen karşımıza yine bir şekil çiziyoruz. Bu sefer büyük bir karemiz var. Karemizin bir kenarı A kadar, diğer kenarına baktığınız zaman içinden bir kenar uzunluğu B kadar olan bir kareyi atıyoruz. Yani aslında büyük karenin alanından, yani A kareden küçük karenin alanı B kare çıkardığınız zaman geriye kalan şeklin alanını bulmuş olursunuz. Bakın burada bir şeklimiz var. İşte kalan şekil dediğimiz taraf şurası. Bu bizim bu renkte boyalı olan kısmımız. Kalan şeklimizin alanını bulmak için A kareden B kareyi çıkarmamız gerekiyor. Peki A kareden B kareyi çıkarmak bir alternatifse biz başka bir alternatifle de bu işi yapabilir miyiz? Bunu sorgulayalım.
Biz diyoruz ki geriye kalan şeklin alanını şu köşeden itibaren şuraya kadar beyaz çizgi doğrultusunda iki eş parçaya ayıralım. İki tane şekil oluştuğunu şu an göreceksiniz. Oluşan şekilleri ayırdıktan sonra karşınıza şu şekilde bir tablo çıkacak. Dikkat ettiyseniz bu sefer kenar uzunlukları da belirtilmiş olan bir tablomuz var. Bakın burada A eksi B'miz oluşacak. Çünkü B eksiltmiş olduğunuz kenardan. Buradan yola çıkarak biz sağ tarafta yer alan şekiller üzerinde bir değerlendirme yaptık. Dedik ki biz sağ taraftaki şekli alalım, döndürme hareketi yapalım. Karşımıza çıkan dikdörtgende A artı B ile A eksi B'nin kenar uzunlukları olduğunu görebiliyoruz. Zaten ifadenin en başında şunu belirtmiştik. Biz bu şeklin alanını A kare eksi B kare şeklinde de elde edebiliyoruz. En son yaptığımız ikinci yöntem değerlendirmesiyle sonuçta dikdörtgenin alanını hesaplayarak da bulabileceğimizi gözlemledik. Bakın bu tarafta siz A artı B ile A eksi B'yi çarparak da kalan şeklin alanını bulabilirsiniz. Madem bu şekilde ben A artı B ve A eksi B'nin kenar uzunluklarını çarparak bunu elde edebiliyorum. O halde karşıma çıkan durumda en başta A kare eksi B kare ile elde ettiğim şeklin alanını ben A eksi B ve A artı B'yi çarparak elde edebiliyorsam demek ki iki sonuç birbirine eşit olmalı. İki kare farkı özdeşliği burada karşımıza çıkmış oluyor. Şekillerle bu konuyu çok daha iyi kavrayacağınızı düşünüyoruz. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz. Hoşçakalın.